Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere arkadaşlar YouTube'da dönen eee, bu sahte telif olaylarını konuştum. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, part bir ile sizlerin karşısındayım. Skywars oynayacağız arkadaşlar bugün. Skywars oynarken arkadaşlar bazı şeylerden bahsetmek istiyorum sizlere. Bu bahsetmek istediğim şeyler arkadaşlar, eee, son zamanlarda yaşanan bu YouTube'daki sahte telifler. Yani çok kötü abi, hani bu şeyler, yani insanlar o kadar emek veriyor. Yani birisi gelip sahte bir telif atıyor ve kanalını kapatıyor. Yani sahte telif neden atarsın ki abi, yani niçin yani, bir amacın olur değil mi? Hani bir şey alırsın ama yani arka-, bu arkadaşlar, bunu yapan arkadaşlar hani sebepsizce hiçbir şey almadan, yani bir çıkarı olmadan alıyor, şey yapıyor, yapıyorlar abi yani. Dediğim gibi abi, hani bu arkadaşlar hani, e, önlememiz lazım yani. Yetkilileri bildirmemiz lazım arkadaşlar. Bunu da ancak hani sizler yaparsınız yani, bu videoyu ön plana çıkarak çıkararak sizler yaparsınız sadece arkadaşlar. Yani bunu hani söylememin sebebi hani büyük kanallar da kapandı. Bundan bayağı kötü etkilendiler büyük kanallar da. Gel kankam sen de artık şuraya. Ya onun etkilenme sebebi bilmiyorum arkadaşlar ama neden, niye böyle bir şey oldu ve neden engellenmiyor onu hiçbir şekilde bilmiyorum ama YouTube'da bir açık var ya da CraftRise'ın bir açığı var. Hani bunun başka bir açığı yok yani. Ya bunun başka bir anlamı yok. Ya bunu da çözebilecek sadece yetkililer yani. Düştü o da. Tamamdır. Son iki kişi kalmış abi. Ya bunu çözebilecek sadece yetkililer arkadaşlar. Onlara da bu videoyu hani duyurmamız lazım. Onlar belki bilmiyordur. Sen de kanka. Yani yetkililerin acilen buna bir el atması lazım yani.
Ya ben <laughs> adam çok iyi oynuyormuş abi, onu fark ettik. Eline koluna sağlık. İkinci parta geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar hani bu bunun yetkililerin hani bir şey yapması lazım. Hani çok kötü bir şey yani, insanlar bu kadar emek veriyor. Ve bütün her şeyi gidiyor, heba oluyor yani. Sizlerden hani tek isteğim yani bunu yetkili, bunları, bu gibi şeyleri yetkiliye bildirmeniz abi. Çünkü olay çok kötü abi hani. Ya bu olay hani düzeltmek sadece size düşer. Bizim sesimizi duyuyorlar mı hani yetkililer? Hani bilmiyorum, duyuyorlarsa diyeceğim de duymuyorlar herhalde ya, ama yani sizi duyarlar büyük ihtimalle arkadaşlar. Hani sizler bir şey deseniz hani direkt bir siteden falan bir açsanız şey. Sizler bir sizler bir şey açsanız arkadaşlar. Bir destek talebi falan açsanız büyük ihtimalle sizleri görür ve buna bir çözüm bulabilirler. Ama şu anda bir şey yaptıklarını sanmıyorum çünkü halen açık var dediklerine göre. Halen yapıyorlar. <clears throat> Yani şöyle düşünüyorum arkadaşlar, hani yarın öbür gün hani bizim kanal da büyüdüğünde bizi de yapsalar hani yani sıkıntı olur yani, o kadar emek veriyorum ben yani. Bayağı kötü bir durum olur yani benim için. Tamam, sen de düşün dostum. Ve partı aldık arkadaşlar. Üçüncü parta geçelim arkadaşlar. Üçüncü parta geçtik arkadaşlar. Ya bu arada arkadaşlar bu videoyu hani bizim direkt bizi yetkililerin görmesini istiyorsanız abi bu videoyu hani direkt paylaşın abi. Her yerde paylaşın. Yorum yapın alta çok fazla e, yorum yapın ve hani video ön plana çıksın ve yetkililer görsün abi hızlı bir şekilde. Öl kanka sen. Yani yetkililerin bizi görmesi lazım hani hızlı bir şekilde ki bir müdahalede bulunsunlar. Belki onlar da dediğim gibi farkında değiller bunun.
Bu videoyu direkt arkadaşlar hızlı bir şekilde çekeceğim vaktim olmadığı için. Öldüğüm yerleri de koyacağım ama genellikle büyük ihtimalle kazanıyorum yani gördüğünüz gibi. Taş kılıç değil abi, şunu koy. Heh. Şunu koy şöyle. Tamamdır. Yani tamamen sizlere bağlı arkadaşlar. Bu videoyu tamamen hani e, ön plana çıkarırsanız direkt yetkililer de görebilir. Onun için arkadaşlar bu videoyu çok fazla like istiyorum. elli like istiyorum abi like videoya sizden. Hemen şöyle abi. O düştü, tamam. Öldü, o da öldü arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. Yani sizlerden istediğim arkadaşlar bu videoya abone, bu videoya like atmanız, hani yorumlarda da e, yani bu konu hakkındaki e, düşüncelerini yazmanız arkadaşlar. Ne kadar çok fazla bu videoya arkadaşlar e, bir şeyler yazarsanız, bir şeyler yaparsanız ona göre yani bu video öne çıkacak ve hani belki de bu durum çözülecek, yani kısa süre içerisinde çözülecek bu konu belki de. Ama yapmazsanız da hani büyük ihtimalle şey oluyor yani. Buna sizler e, bir tepki göstermezseniz de abi YouTube'ların hepsi herhalde büyük ihtimalle kapatacak yani kanallarını. Bu da böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar tamamen sizlere bağlı bu e, çözümü bulmak. Hani siz yetkililere gidip bildirmeniz lazım bu, bu gibi şeyleri. Ben bildirdim, sizler de bildirin abi. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bitch, you a bum, don't get a crumb. How you got cake and ain't fucking for none? I better not ever catch you talking shit if your bank account still attached to your mom. Niggas, I'm like that freaky, nasty, bite me, I bite back. Fuck you. Gone, I'm a real street bitch, so you know I can't type that. Hey, these hoes be